Evet sevgili Ayhan Kurşun, tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Güzel bir yarıştı.
Evet.
Aslında sizin için çok da yarıştan ziyade biraz idman gibi oldu. Hiç kovalayan at olmadı.
Yani yarış, yani yarış yarıştır ama bir de şöyle bir şey, kovalayan olmadı derken yani zaten benim bildiğim atın çok yüksek bir temposu var.
Bekliyor muydun böyle bir yarış?
Tek başına yani o tempoda gidiyor. Yani işte o temponun üstüne çıkarsan ya ben kaybederim ya çıkan kaybeder. Bunun başka zaten açıklaması yok. Çok güçlü bir at. Çok müthiş bir aksiyon şeyi var, fuleli. Ben yani bundan sonraki şeylerde sakatlık bir şey olmadığı sürece daha da böyle ciddi yarışlar koşacağına inanıyorum.
Peki Ayhan, geçen sene de sen biliyordun. 1400-1500'de bu kadar etkiliydi ama uzun mesafede sanki daha da, hatta şöyle start çıkışında sen atı çok da itmedin. Yani at sanki böyle kendi kendine, kendi temposuyla öne geldi gibi.
Ya zaten çok ittiğin zaman bu bir temposu var. O temponun üstüne çıktı mı zaten zapt etmek mümkün olmaz yani. O saatten sonra 11-11 gider. O da tabii yarışın gidişatını etki eder. Dediğinizde bir de bu atın hayatın ilk yarışına ben bindim.
Evet. 2-3 kere binmiştin yani kısalarda.
2-3 kere binmiştim ama daha işte atların bu zaman ihtiyacı buralarda netlik gösteriyor. İşte bazı sorunları vardı. Onlar tedavi edildi. Giderildi. Bursa'da kumda koştu. Biraz daha oturdu. Büyüdü, eşkali genişledi. Ondan sonraki zaten şey de ortada.
Evet, bundan sonra yine herhalde sentetikte anafartalara kadar gider diye düşünüyoruz ama.
Ya şimdi onu bir şey diyemem ben tabii, ekip ne karar verir. Belki farklı bir yere giderler. Yani böyle bir hayali olabilir. Bir şey diyemeyiz ama
Şimdi çünkü hiç koşmadı. Sence belki denenebilir.
ya denenebilir ama doğru olan, doğru iyi giden bir şeyde bozmanın bir anlamı yok diye düşünüyorum yani.
Ekip karar verir gene.
Tabii ki yani bize sadece bilmek düşer. Karar onların.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Evet.